Evet arkadaşlar, bugün elimde görmüş olduğunuz HyperX Cloud'u son ses müzik açarak arkadaşlarımıza şaka yapacağız. Bakalım tepkileri ne olacak.
Bekliyorum, başlat.
Ver müziği bakalım Can ya, bir kopalım.
Yavaş ver biraz.
Hazırım.
Ver gelsin.
Hazırım. Ver müziği.
Evet abi, gönder.
Hazırım.
Beni şaşırt.
Ver gazı ver.
Oo.
Nasıl abi?
Biraz daha sesi.
Nasıl abi, iyi mi? Duyuyor musun?
Ne?
İyi mi abi? Duyuyor musun?
Çok iyi. Sizi duymuyorum ama şu an. Ağzını okuyarak anladım bu arada. <laughs>
Hala hazır mısın? <laughs>
Ay. Bunu böyle dinleyebilen var mı?
Oğlum buna alışılmıyor ya. Dördüncü kere yapıyoruz hala.
Çıkartabilirim değil mi?
Hayır, devam, devam, devam. İyi değil mi ya 10 numara? Merhaba arkadaşlar, ben Tamindir Genel Yayın Yönetmeni Can Çevrim. Yanımda arkadaşım Emircan'la birlikte bugün sizlere HyperX'in yeni oyuncu kulaklığı olan HyperX Cloud'u tanıtmaya çalışacağız. HyperX'i nereden tanıyor olabilir arkadaşlarımız Emircan?
Ya oyun dünyasına merakı olanlar zaten mutlaka duymuşlardır.
Aslında onu sormamıştım. Kingston.
Kingston tabii.
Aynen, Kingston'dan tanıdık gelebilecek model arkadaşlar. Kingston tarafından biliyorsunuz şimdiye kadar RAM'ler üretiliyordu. Son zamanlarda SSD'ler hard sektörüne girdiler.
SSD'ler.
Ve son olarak oyuncuları yakından ilgilendiren oyuncu kulaklıklarıyla da gündeme gelmeyi başardılar. Dediğimiz gibi bugün sizlerle inceleyeceğimiz kulaklığımız HyperX Cloud. Emircan, o zaman senden rica ediyorum, kutu içeriğimize başlayalım arkadaşlara. Kutu içeriğimizde neler olduğunu bir gösterelim.
Hemen şöyle bir kutumuzu gösterelim.
Burada da bir kutumuz var tabii.
Ya kutunun kendisi zaten sağlamlığı hakkında direkt şöyle bir iki tane kulak yastığı var.
Başlı başına efsane değil mi? Kulaklık aynen öyle. Hani ekstradan kullanmak isterlerse.
Kadifemsi bir dokusu var.
Evet.
Üstündekilerin deri kaplaması var.
Aynen. Bu kadifemsi doku sayesinde arkadaşlar, eğer ki deri kulaklıkla kulaklarınız terliyorsa hani kadifeyi de tercih etme şansına sahipsiniz. Tabii bu noktada deri kılıfların çok daha iyi bir ses yalıtımı olduğunu söylemeliyim kadifeye göre.
Aynen. Zaten yalıtıma değineceğiz sonra.
Aynen.
Şöyle bir kulaklığımız var. Göstersen istersen.
Şöyle sizlere hemen göstereceğim. Emircan çıkarırken ben size anlatayım. Tamamen suni deri.
Mikrofonumuz.
Yani kulaklığımızın tasarımı alüminyum destekli olarak yapılmış. Kenarlar tamamen alüminyum ve bu noktada gerçekten sağlam bir kulaklık. Gördüğünüz gibi kafanızın Boyutuna göre artık koca kafalıysanız böyle sonuna kadar açıp <laughs> kullanabiliyorsunuz benim gibi.
Yastığı falan çok iyi.
Aynen tam olarak oturuyor. Toplamda Emircan az önce çıkardı. Çıkarılabilir bir mikrofonumuz var arkadaşlar.
Aynen. Öbür taraf.
Direkt pardon.
Şu taraf.
Şu ön tarafta hemen bir giriş var.
Şuraya.
İsterseniz bu noktaya kulaklığınızı takabiliyorsunuz.
Çıkarttığınız zamanlarda o deliği hani toz kaçmasın diye korumak için ayrıca bir küçük kapak gibi bir şey var.
Hı-hı.
Onu da takabilirsiniz.
Aynen. Gördüğünüz gibi bu kulaklıkla birlikte arkadaşlar toplam ağırlığı 350 gram ve bir oyuncu kulaklığı için gayet ideal bir ağırlık. Hani biz denemelerimiz, testlerimiz alüminyum, metal değil lütfen.
Şuraları metal ama ona da dikkat çekelim. Alüminyum pardon.
Sırasında gerçekten hani rahatsız olmadık. Gayet kullanışlı. Hani deneyimden bahsetmek gerekirse hani biz teknik özelliklerle sizleri yormak yerine daha çok deneyimlerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Teknik özellikleri de ayrıca sizlere değineceğiz.
Değineceğiz zaten.
Dediğimiz gibi arkadaşlar kulağınızda, kafanızda çok rahat duruyor. Rahatsız etmiyor sizleri. Uzun saatler boyunca oyun oynayabiliyorsunuz ve herhangi bir terleme yapmıyor.
Yapmıyor.
Ki biz bunu dediğimiz gibi test ettik. Bunun dışında
Çok sıkı olmadığı için kulağı böyle hani rahatsız eder ya birkaç saat sonra oyuncu kulaklıkları. Bunda öyle bir şey söz konusu değil. Daha da önemlisi yalıtım.
nedir? Yalıtım. Öyle ki arkadaşlar dışarıdan 20 desibele kadar sesi yalıtıp kesiyor ve hani hakikaten kulağınıza taktığınız zaman kulaklığı dışarıdan gelecek sesleri duymanız imkansız olduğu gibi dinlediğiniz müziğin de dışarı gitme ihtimali çok az.
Kesiyor.
Hani çok az.
Az az.
Hani hakikaten az.
Bayağı. Tabi %100 gitmiyor diye hani mümkün değil böyle bir şey de gerçekten çok az gidiyor.
Diyemeyiz. Hı-hı.
Hani müzik açtık falan denedik.
Denediğimiz sırada son ses açtık arkadaşlar ve ses kalitesi inanılmaz. Ona geleceğiz. Ayrıca kutu içerisinde bakalım neler var arkadaşlar. Şöyle bir uzatma kablomuz var. Hani normalde bilgisayarınıza bağlamanız için bir kulaklık ve mikrofon girişi olduğu gibi isterseniz bunu daha uzun bir hale getirebiliyorsunuz.
Hı hı. Telefonlara takmak için kulaklığı ve mikrofonu tek girişe çeviren.
Aynen. Normalde çeviren bir kablomuz daha mevcut. Onun dışında bir sanırım şu ondan başlayalım.
Şunu mu aç?
Şöyle küçük bir aparatımız var arkadaşlar. Uçaklarda biliyorsunuz ki çift giriş vardır. Bu noktada hem bu aparatınızı kullanarak hem de bu aparatı kullanarak kulaklığımızı uçaklarda rahat rahat kullanabiliyoruz. HyperX neredeyse bizim için her şeyi düşünmüş bu noktada.
Her şey var kutunun içinde.
Şurada benim dikkatimi çeken bir şey var. Ne diyelim buna? Kontrol kutusu adını verebiliriz. Aynı zamanda yine bir uzatma kablosu olarak kullanabiliyoruz. Ne işe yarar bu kontrol kutusu? Kulaklığınızı buna bağladığınız zaman ses ayarını istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz bunun üzerinden. Aynı zamanda telefon açma kapama tuşu da yine bu aparat üzerinde.
Hani şart değil ama kullanışlılığı bayağı bir arttırıyor.
Tabii ki normal şartlarda diyelim ki bunu kullanıyorsunuz. Biliyorsunuz evlerinizde kullandığınız ses cihazlarında en sıkıntılı noktalardan birisi ses açma kapama düğmeleridir.
Evet.
En çok bozulanlardan biri de budur. Eğer ki ses açma kapama düğmenizle ilgili bir sıkıntı yaşadıysanız bunu kullanmasanız da kulaklığınız size hizmet etmeye devam edecek arkadaşlar.
Devam ediyor. Ayrıca değişimi de hani yapılıyordur çok daha kolay bir şekilde.
Aynen. Son olarak şurada Emircan göstermek istediğim arkadaşlara.
Şöyle sana takdim edeyim.
Tamam. İçinden arkadaşlar şöyle bir kılıf çıkıyor. Bu kılıfın içerisine ister kulaklığınızı koyabilirsiniz, ister diğer aparatlarınızı koyabilirsiniz. Gayet şık bir şekilde yanınızda taşımanıza yardımcı olacak. Kutu içerimizde herhangi başka bir şey yok. Emircan şunları tekrar kenara alalım.
Şöyle bir kenara alalım.
Kulaklıktan bahsedelim. Yaşadığımız deneyimlerden bahsedelim arkadaşlarımıza.
Ve en son teknik özellikleri de ekrana vererek kulaklık incelememizi tamamlayalım. Çünkü bildiğiniz üzere hani kulaklık incelemek diğer donanımlarda olduğu gibi değil. Çünkü hakikaten insanlara
Evet. Beklentileri doğrultusunda gelişen bir şey.
yani şey yapma şansımız yok. Hani size kulaklıkta doğrudan dinletme şansımız olmadığı için bir şeyleri aşağı yukarı bir fikir sahibi olmanız için biz kendi deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız. Önce sen başla Emircan. Kulaklığı ilk kulağına taktığın zaman, hatta tak abi direkt.
Takayım şöyle bir göstereyim ben de.
Sende uyandırdığı histen bahset.
Şöyle tam mikrofonun geldiği şekilde.
Hatta ben şey de istiyorum şuradan, şu kablomuzu da istiyorum ki bir iki tane müzik dinleyebilirim. Emircan, beni duyuyor musun? Duyuyorsun.
Duyuyorum ama böyle bir uzay boşluğundaymışım gibi bir hissi var.
Değil mi? Çok derinden geliyor ses.
Derinden geliyor.
Tabii bunu müzikle birlikte birleştirdiğimiz zaman olay çok çok daha uzaklara götürecektir seni diye düşünüyorum. Peki kulağında yarattığı his, kafandaki bir ağırlık ağır değil.
Valla ağır değil. Çünkü şu tepedeki tam köprüdeki yastık çok iyi kafaya oturuyor.
Hı hı.
Artı ağırlığı da dengeli bir şekilde hani kafatasına yayıyor.
Hı hı.
Buralar zaten çok konforlu. Dokunma hissi de güzel bu arada.
Peki kulağında herhangi bir rahatsızlık falan var mı?
Yok yok. Ya uzun süre kullansam da rahatsızlık vermeyecekmiş gibi bir hissi veriyor zaten ilk saniyeden.
Yok. Ki biz zaten uzun uzun kullandık arkadaşlar. Bu noktada kulaklığa kesinlikle güvenebileceğinizi söyleyebilirim.
Bu arada çok mu bağırıyorum ben? Kendi sesimi <laughs> biraz şey duyuyorum da.
Yo, aslında çok bağırmıyorsun.
Ha.
Çıkar istersen. Oyunlarda özellikle arkadaşlar biliyorsunuz ki hani oyuncu kulaklığı dedik burada. Oyuncu kulaklığını HyperX bu noktada müzikseverlerle de birleştirmiş. Aynı anda hem oyunlarınızı oynayın demiş, hem müziğinizi rahat rahat dinleyin demiş. Hatta isterseniz telefon görüşmelerinizi bile bu kulaklıkla yapma şansına sahipsiniz.
Kulaklıktan yapın.
Arkadaşlar ben kulaklığı ilk taktığım zaman Emircan'ın da söylediği gibi kulaklığın oldukça rahat olduğunu ve kafama tam olarak oturduğunu söyleyebilirim. Kulağımı tamamen çevreleyen ne diyoruz şunlara?
Kulaklıklar.
Ya kulaklıklar diyelim ya.
Yani kulak üstüne gelen kısım, pedler.
Aynen. Pedler kulağınızı tamamen çevreliyor ve bir süre sonra kulağınızın şeklini alarak çok daha rahat bir kullanım sunuyor sizlere. Özellikle bu deri pedler için konuşuyorum.
Ya böyle çok gergin bir his veriyor böyle.
Değil mi?
Hani çok sıkı yapılmış gibi bir hissi var.
Gerçekten malzemeler inanılmaz kaliteli ve bu noktada çok çok uzun yıllar kullanabileceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar kulaklığı.
Hani şu kaplamalar olsun. Şunu otomobillerin işte konsollarında kullandıkları o kadifemsi plastik kaplamalar var.
Hı hı.
İz yapıyor tabii, o başka bir boyutu da ama kaliteli his veriyor.
Şöyle söylemek istiyorum. Ofiste kullandığımız hakikaten farklı birçok kulaklığımız var. Hani bunların arasında profesyonel kulaklıklar da var. Oyuncu kulaklıkları da var. Hani bu noktada birçok kulaklığı HyperX Cloud'la karşılaştırma şansına da eriştik.
Sahip olduk, evet.
Ve bu noktada basların, tizlerin ve insan seslerinin kulaklıkta inanılmaz temiz geldiğini sizlere söylemeliyim.
Evet.
Gerçekten etkileyici bir performans sundu. Hatta Emircan arkadaşımız geçenlerde kendisine kulaklık almıştı.
Aldım.
Hani çok pahalı bir kulaklık değil, giriş seviyesi bir kulaklıktı ama bunu dinledikten sonra Ulan dedi, acaba dedi, ben de bir HyperX mi alsam dedi.
Bir çılgınlık yapsam mı diye düşündüm.
Bu arada arkadaşlar hani oyuncu kulaklıklarının fiyatlarını düşündüğünüz zaman HyperX bize bu noktada yurt dışı satış fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 100 dolar civarıydı. Türkiye'deki satış fiyatı da ortalama olarak 250 Türk lirası civarında.
250.
Yani internet üzerinden farklı kaynaklardan bulabilirsiniz kulaklığı eğer ki satın almak isterseniz. Söylemek istediğimiz başka ne var Emircan bu noktada?
Bu noktada hani kaliteyi verdiği hisse değindik, ağırlığına değindik, performansına değindik. Başka bir oyuncuların merak edebileceği bir konu var mı?
Oyuncuların merak edebileceği konu şu var. Mesela biz en basit Counter oynarken sağ sol ayrımı, çift kanal.
Evet. Sağ sol ayrımı.
Bunun verimli olarak kullanabiliyor muyuz? Tabii ki kullanabiliyorsunuz <laughs> arkadaşlar. 250 TL veriyorsunuz bir kulaklığa ve hakikaten kaliteli bir kulaklık. Bu noktada Counter oynarken veya farklı bir oyun oynarken herhangi bir yerden sağdan soldan yaklaşan düşmanlarınızı rahatlıkla ayırt edebileceğinizi söyleyebilirim.
Tabii tabii.
Bunun dışında ekstradan benim eklemek istediğim bir şey yok Emircan.
Valla benim de yok. Her şeyine değindik.
Ve gerçekten kaliteli bir kulaklık. Hani oyuncu kulaklığına sahip olmayı düşünen arkadaşlarımızın mutlaka denemeleri gerektiğini düşünüyorum. Hani deneme şansı bulamasanız bile hiç düşünmeden arkadaşlar alıp kullanabilirsiniz. Yani pişman olacağınızı zannetmiyorum. Teknik özelliklerle ilgili dediğim gibi hani ben size böyle 25 Hz ile 15.000 Hz arasında ses veriyor falan desem bunlar çok anlaşılır şeyler değil ama biz yine de bunları sizlere biraz sonra bir tablo halinde sunacağız arkadaşlar.
Tablo haline sunmak daha mantıklı zaten karşılaştırma yapmak isteyenler için.
Aynen, zaten biz şu an konuşuyorken bile arkadaşlarımız bu tabloyla karşı karşıyalardır. Arkadaşlar ve sizlere bir sürprizimiz var. Biz bu kulaklığı bir şanslı takipçimize hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gereken tek şey arkadaşlar HyperX'in YouTube kanallarını takip etmek ve bu izlediğiniz video altına HyperX Cloud'u neden istediğinizi bizlere belirtmek ve sonrasında yapacağımız çekilişte dediğimiz gibi bir talihli arkadaşımız HyperX Cloud kulaklığın sahibi olacak.
Ben de katılabiliyor muyum ya?
Maalesef Emircan'cığım Tamindir çalışanları ve birinci dereceden yakınları bu kampanyaya katılamıyor. Ama istersen sen de bir tane HyperX Cloud kendine satın alabilirsin.
Olabilir.
Sonraki incelememizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.